Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir kere salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çünkü Peygamberimiz öyle söylüyor. Kim bana bir kere salavat getirirse Allah da ona on salat eder. Allah-u Teala'nın salatları zorda kalırız. Ummadığımız yerden yardım gelir. Dua ederiz, kabul olur. Bilemediğimiz başımıza gelecek olan kazalardan, belalardan korunuruz. İnsanoğlu hep gördüklerini bilir. Oysa insana Allah'tan öyle nimetler gelir ki kim bilir biz bugün nelerden korunduk. Ayağımız kayıp düşebilirdi. Bir yere başımız çarpabilirdi. Ya da üzerinizdeki cüzdanınızı kaybedebilirdiniz. Ya da şu anda vatanımızdan bir yakınımızın vefat etmiş olduğu haberini alabilirdik. Bunlar hep olan şeyler. Hep oldu. Bak gördünüz mü? Kim vefat etmiş? Allah. Allah'ım ona rahmet eylesin. Şu anda onu da siz bak. Nerede? Kartun. Evet, Kartun vefat etti. Evet. Yani, bak buyurun. Yani bunlar biz hep yaşadığımız şeyler. Biz Allahu Teala'nın nice koruduklarından haberimiz bile olmuyor. İnsanoğlu onun için Allah'a şükrederken, hamd ederken bilip ve bilmediği bütün nimetlere hamd ediyor. İnsanoğlunun böyle bir acizliği var. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Hoş geldiniz. Acizliği bilmek de aslında haddini bilmektir. Ne diyor? Çok güzel bir sözdür. Kim kendini bilir, o Rabbini bilir. Kendini, yani kendisini tanımayan, nefsini tanımayan Allah'ı da hakkıyla bilemez. Bildiğini zanneder. Bilemez. Bugün bilenler vardır böyle. Arifler vardır. Arife tarif gerekmez derler ya. Evet, onlar işin perde arkasını görürler. Nasıl olur? Doktora gittiniz. Doktor bu işin uzmanı. İhtisas yapmış. Ama ne yapıyor sizin? Kan tahlilini, tetkikleri, gerekirse tomografi, M R, onları bir görecek. O gördüklerini biz görünce biz anlamıyoruz. Çünkü o, onun da ilmini almış, onu okuyor.
İnsanoğlunun da her şeyi bilmesi mümkün değil. İnsan bildiğinin alimidir, bilmediğinin talibidir. Yani talip olmalı, istemeli. Bunu Allah'a duada şöyle katmalı. Ya Rabbi, ve aleykümselam. Ya Rabbi, bana bilmediklerimi öğrenmeyi sevdir. Öğrendikten sonra öğrendiklerimi yaşamayı sevdir. Böyle dua etmemiz lazım. Bazen insanın bilgisi ona ağır gelir, yük olur. Bilemez. Bazen bilmemek lazım. Allah-u Teala onlara sırlar diyor, esrar. Allah bize her şeyi bildirmemiş. Gözümüz ile biz her şeyi göremiyoruz. İyi ki de görmüyoruz. Düşünsenize şimdi, gözlerimizdeki perdelerden bir perde alınmış olsa. Mesela hayvanlarda insanlara göre perde bir tane eksik. O zaman biz ne yaparız? Kalbimizden geçeni görürüz. Akıldan geçeni görürüz. O zaman hayat biter ya. Biter, gerçekten biter. Bakın bir örnek vereyim. Peygamberimizin yanında arkadaşları vardı. Bunlardan bir tanesi de Hazreti Ömer ile. O anda iki kişi geldi. İki kişiden bir tanesi dedi ki, Ya Resulallah, bu adamı sana şikayete geldim. Tutmuş koluna getiriyor. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü Kur'an'da bir ayet vardır. Aralarındaki bir meseleden dolayı Allah'ı ve Resulünü hakem tayin etme. Peygamber ne yapıyor? Allah'ın emriyle hüküm verecek. Hemen gelip Peygamberimize, Ya Resulallah, bunu sana şikayete geldim. Peygamberimize sordu. Nedir şikayeti? Bu benim yoğurdumu yedi. Bakar mısınız? Yani böyle küçük dediğimiz meseleler için bile Allah Resulüne geliyorlardı. Yani kendi aralarında sorunu çözmek istemiyorlardı. İnsan kendi arasında bir sorunu çözmek isterse nefis karışır. Nefis devreye girer. Ama üçüncü bir hakem bulursak, hakemin verdiği karara uymak adalettir ve Kur'an'ı bir emirdir, huzurdur. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem o şikayet edilen kişiye sordu. Sen bu arkadaşının yoğurdunu yedin mi? O da cevap verdi. Yemedim ya Resulallah. Dayanamadı Hazreti Ömer. Yalan söylüyor ya Resulallah. Bak yoğurt karnında dedi. Subhanallah. Karnında yemiş olduğu yoğurdu görüyor. Peygamberimiz Hazreti Ömer böyle deyince döndü. Ey Ömer!
Biz zahire göre hüküm veririz. Yemedim dedi, yememiştir. Hazreti Ömer'in gördü mü? Peygamberimiz görmedi mi? Ama zahire göre hüküm verme dediğimiz şey bu. Herkes kendi sözünün esiri olur. Bakın şöyle der şair. Tutmuş dilini. Ah dilim, vah dilim.